Merhaba arkadaşlar, ama biz de Minecraft Survival Games'in ikinci bölümündeyiz. Demo Blaze map'indeyiz. Hemen ortaya doğru koşacağım. Bu arada arkadaşlar biraz FPS droplanması olabilir. Altta video renderliyorum. Neyse. Hemen şöyle koşacağım. Şuradaki chest'i almak istiyorum bir an önce. Daha doğrusu herkesten önce. Ama bu adam da geliyor. Bu biraz sıkıntı. Bu arada arkadaşlar bayağı bir hani team var bu sefer bu evde daha doğrusu. Nereden biliyorsun derseniz şuradan biliyorum. Adamlar gel takım alalım falan yazdı. Diğerleri de team yazdı. Yani bu en az bir 5-6 kişi falan yazdı. Yani bayağı bir team var. Bu bizi aslında biraz zorlayacak. Neyse abi hemen şunları giyeceğim. Normalde arkadaşlar bir challenge yapmayı düşünüyordum bu bölüm ama 10 abone olduğumda kolay bir challenge yapacağım. Yani her abonede bir challenge yapacağım. Neden kolay bir challenge yapacağım? Şu yüzden kolay bir challenge yapacağım. Yani abone arttıkça zor challenge'lar yapacağım. Abone hani şu anda kötüyken yani kolay challenge'lar yapacağım. Abonemiz mesela diyelim 1000 olduğunda çok güzel bir challenge yapacağım. Felaket bir challenge yapacağım. Yani zaten o zamana kadar da daha daha iyi challenge'lar çıkacak. Daha zor, daha iyi. Mesela şu anda aklımda arkadaşlar bir şey challenge yapmak var. Nedir onun adı? No Sword Challenge yapmak var. Yani No Sword Challenge çok yapılan ve çok sevilen bir challenge. Ben de onu yapmayı düşünüyorum. Ama bunu 10 abonede yapacağım. Neyse şuradan balta çıktı. Güzel. Bu yüzden balta çıktı. Bu yüzden hemen direkt şey gideceğim. Master Sword'a gideceğim ve umarım yani adam almadan veya adam alırken ona clean up atarak veya işte ya işte umarım alırız Master Sword'u. Neyse abi hemen şöyle gidelim Master Sword'umuza. Neyse hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar bu bölümde bir konum yok. Abi öyle bir yerlerden geçtim ki beyler yani lava düşüyordum. Neyse hemen şu adamı keseyim ben. Hop çiç. Tamam bunu kestik, güzel. Bu arada dia kılıç yapacağım. Yani Master Sword almanın bir anlamı kalmayacak ama ben Master Sword'u almak istiyorum. Sonuçta adamlar almasın. Hemen şunları kıralım. Tamam. Atabiliriz. Şöyle şöyle abi girmedi. Ben ne olur ne olmaz diye bir tane daha atacağım arkadaşlar. Şuna da atayım, tamam. Bir tane de buna. Bir daha atacağım. Şunlara. Tamam. Açıldı mı açılmadı. Hadi bakalım. Şimdi abi çöplerimi mi atayım? Dur. At. At. Heh, tamam açıldı beyler. Güzel. Hemen alayım Master Sword'u. Tamam. Şu an bayağı geliştik aslında. Şimdi şunları atalım. Çöplerimizi bir atalım. Tamam. Şimdi gidebiliriz. Bu arada arkadaşlar team var yani dediğim gibi. Biraz teamler açıkçası bizi zorlayacak. Hatta belki zorlamaz yani bilmiyorum.
Neyse abi hemen ortaya gidip dia kılıç yapmak istiyorum. Neyse hadi bakalım gidelim. Bu arada arkadaşlar durmadan neyse diyorum, kusura bakmayın. Bu arada yayın varmış gibi direkt 3'e bastım, adamı gördüm çünkü. Adamın yalnız yayı var, yani bizi oradan düşürebilir. Ama ben onu gözükmeden eğer arkasından sinsi atak yaparsam güzel olur. Ama ona gitmeyeceğim ben. Ortaya gidip aha gel gel. Gel sen buraya gel. Adam yürek yemiş beyler. Yani hacker da olabilirdi, bilmiyorum. Yürek yemiş büyük ihtimal. O adama hiç bulaşmadan ben ortaya gideceğim. Çünkü o adama bulaşırsam büyük ihtimal ya o beni ya da ben onu lava atacağım. Ve yani bir de yay ve ok olduğu için onun beni lava atma şansı daha yüksek. Bu yüzden ben ortaya gidip dia kılıç yapacağım. Daha sonra da Master Sword'u lava atacağım. Hani başkasının almasını istemiyorum. Neyse şunu bir yiyeyim, tamam. Bu arada arkadaşlar bana katılmak isteyen varsa yani artık alta Skype'ımı, ben alta Skype'ımı yazacağım. Daha doğrusu yazıyorum. Beni Skype'tan ekleyebilir. Şimdi şu Master Sword ben götürüp lava atayım. Birinci bölümde takım olmayacağım demiştim. Sadece arkadaşlarımla olacağım demiştim. Ama bunu değiştirebilirim dediğimi tam hatırlamıyorum ama sanki demiştim. Ve değiştirdim arkadaşlar. Yani artık takım olmak isteyen beni Skype'tan ekleyebilir. Bu arada arkadaşlar yaş sınırı yok. Yani her türlü hani her yaş ister yani nasıl desem ister 6 yaşında falan olun. Yine alacağım ama 5 yaşından küçükleri almayacağım. Bir de biraz iyi oynamanız gerekiyor. Bu arada arkadaşlar yani biraz yani abonelerimiz artınca bayağı bir abonemiz olunca MCSG klanı açacağım. Ve bu klana şu birkaç test yapacağım. Yani testi geçenler klana katılabilecek. Neyse yani şu an sadece klanda arkadaşlarım yok. Yani henüz klanı açmadım. Klan açtığımda arkadaşlarımı alacağım. Ama izleyicileri de yani testle alacağım. Çünkü benim arkadaşlarım bayağı iyi oynuyor. Yani kötü oynarlarsa maalesef onları da alamayacağım. Neyse abi. Hemen ortaya gideyim diyeceğim de bir adam ortaya gelin yiyorsa. Yani arkadaşlar bu tarz şeyler yazıyorum çünkü ortaya bir an önce gelmelerini istiyorum ki keseyim ve bir an önce yani DM başlasın. Gel sıkıyorsa o zaman. Neyse abi o adam gelirse biz de onu keseceğiz yani. Neyse.
Şöyle bir F3 yapayım. Tamam. Bu arada arkadaşlar nasıl desem, bu bölüme normalde arkadaşım gelecekti. Maalesef gelemedi. İşi çıktı. Bu yüzden yani bir yere gitmek zorunda kaldılar. Yani bu nedenle de gelemedi bu bölüme. Büyük ihtimal diğer bölüme gelecek. Hatta diğer bölüme de gelemeyebilir yani, emin değilim. Çünkü şu anda videoları ard arda çekiyorum. Neyse abi. Adam gelirse aslında. Abi buradayım ya. Of, hani yoksun diyor bir de mal. Ortadayım. Beyler birisi bize vurdu şu anda yani. Adam hack falan mı lan? Ha, ok atmış, tamam. Şimdi bir F ben seni buluyorum. Tamam bak oradasın. Gel lan. Hop abi adam bizi fena okluyor yalnız. Biraz kaçacağım aslında. Dur hatta şuraya saklanayım. Gelsene buraya. Korkak. Anca ok. Valla adam bayağı bir mesaj yazdım. Bir dakika abi. Ok ismi. Ha, o yavşak gel. Ya hadi lan. Adam anca okuyor beyler. Onun oku elinde sonunda bitecek. Ben de onu güzelce gidip keseceğim. Gel lan. Korkak. Ya abi bu ne ya? Oğlum bunun sınırsız oku falan mı var lan, bu ne? Adamı gidip direkt keseceğim beyler. Yani o okla yayı istiyorum. Yani şu anda korkak gibi kaçıyor, bir de geliyorum falan diyor. Neyse. Peşinden gideceğim ve ben bunu keseceğim yani. Hop gel buraya. Beyler büyük ihtimal bir vuruşluk canı var. Umarım keseriz yani. Var ya şu an arkamdan biri gelse buslasa var ya, of ne kesmiştim be. Neyse abi gel buraya. Adam köşeden köşeden gidiyor abi. Oğlum bir dakika bir dakika bir dakika. Tamam. Arkadaşlar birden kolum kaşındı ve oynayamadım. Neyse şimdi şunu at. Bunu değil, tamam. Abi yanlışlıkla attım onu. Neyse yapacak bir şey yok artık. Attık. Şimdi adam bulalım diyeceğim de adam yok ki anasını satayım. Ben gel ortaya.
Adamı kandırıyorum şu anda arkadaşlar. Yani gelirse sıçtı. Neyse bekliyorum şu an ben onu ortada, yani umarım gelir. Bu arada arkadaşlar bu video biraz sıkıcı geçti, kusura bakmayın. Vallahi arkadaşlar öldürmeyeceğim yazıyorum şöyle. Geldiği gibi zaten keseceğim, mecburum yani, videoda takım olmuyorum. Eğer videoda olmasam belki hani şey yapardım, takım olurdum ama o da yani %10 falan. Yemin yazacağım arkadaşlar ama hani keseceğim, mecburum. Zaten şu an bozma hareketi yapıyorum. Facecam olsa gösterirdim. Maalesef adamı kesmek zorundayım. Yapacağım bir şey yok yani. Bir gelsin de kesmesi kolay. Yani umarım adam hack falan değilse. Ha, kolay. Al şunları. Dur, stick yok. Sopa yok. Al. Abi ben bunu keseceğim. Mecburum yani. Arkadaşlar zaten size dedim yani mecburen bunu keseceğim. Zaten bunu kesince DM başlayacak ve ben full iron set olacağım. Gel buraya. Bu arada adamda biraz lag var yani gördüğünüz gibi. Hop. Şöyle çat çat çat. Vuramadım. Ya da vurdum. Emin değilim. Tak. Hop. Ve GG beyler. Yani umarım bir de kazanırız oyunu. Bu arada arkadaşlar adama da yalan attım yani. Kusura bakmasın buradan. Mecburen yani böyle demek zorundaydım. Bir dakika, şunu at, bunu al. Şunu giy, tamam. At at. Şu an çöplerimi böyle atacağım. Zaten niye atmayayım ki, atacağım diyorum. Neyse abi şunları atayım yani, ben iyice kafayı yemeye başladım. Neyse. Bu arada arkadaşlar birkaç hani gün nasıl desem video gelmeyebilir ama hani şu an gelecek, birkaç gün sonra gelmeyebilir yani bir hafta falan ara vereceğim. Neden ara vereceğim? Şu yüzden ara vereceğim arkadaşlar. Biz yeni eve taşınıyoruz ve hani internetin bağlanması biraz sürecek. Bu yüzden ara vereceğim. Yani elimde olsa çekerdim ama maalesef internet hani bağlanması biraz sürdüğü için çekemeyeceğim. Bu yüzden de kusura bakmayın. Neyse abi DM'ye kaldık. Bu videoyu da koyacağım. Bu video da çıktı. Şimdi arkadaşlar eğer MCSG'de olsaydım bu adamların yani %50'si hack'ti. Hemen şu adam keseyim. Hop. Gel buraya. Golden Apple yemeyeceğim arkadaşlar. Golden Apple'sız keseceğim. Neyse. O değil de adam gelirse yani keseceğiz.
Ya bu ne ya? Gel. Hop. Abi al işte, lag oldu. Lag oldu, lag oldu, lag oldu, lag oldu. Beyler çok pis lag oldu şu an bende. Hop. Hadi abi ve GG beyler. Bu bölümde bu kadar. Daha çok video gelsin istiyorsanız beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.